Türküler bitti. Kalaylar durdu, horunlar durdu. Aldamar, mordamar, şah damar sustu. Bahçeler put kesildi birer birer. Meyveler salkım saçak taş. Bir bulut uçardı, başı boş... bedava. Yandı, kül oldu. Hüzün geldi, baş köşeye kuruldu. Yoruldu, yoruldu. Yoruldu. Ağaç büyür, arkasında koşamam. Kervan yürür, peşi sıra düşemem. Yıldız akar, uçsam da yetişemem. Hüzün geldi, başkışıya kuruldu. Yoruldu yüreli. Yoruldu.